Merhabalar, İstanbul Üniversitesi Açık ve Uzaktan Eğitim Fakültesi portalinde bulunan Matematik 1. sınıf 1. dönem ünitelerinden Finans Matematiği ünitesinin sorularını burada çözmeye çalışacağım. Bu soruları çözemeyen, çözmekte zorlanan arkadaşlara faydalı olmasını umuyorum. Kolay gelsin. %8 nominal faiz ile bankaya yatırılan para 3 yıl sonunda 6298,56 lira olduğuna göre başlangıçta yatırılan ana para ne kadardır? Bu soruyu ilk gördüğümde arkadaşlar dedim ki nominal faiz ne? Yani belki siz de sormuşsunuzdur. Ya da basit faiz mi, bileşik faiz mi? Onunla ilgili bir şey de yok. Bunu da düşünebilirsiniz. Faiz yıllık mı, aylık mı? O da yok. Bu soruları cevaplamadan belki çözmekte biraz ezbere gitmiş oluruz. O yüzden bu soruları cevaplamaya çalışayım arkadaşlar. Nominal faiz ne demek? Enflasyonu hesaba katmadan etiketteki faiz oranı demek. Çok bir anlamlı olmayabilir ama şimdiki örnekle daha da anlam kazanacağını düşünüyorum. Enflasyonun %20 olduğunu düşünelim. Geçen sene 100 lira olan bir mal bu sene 120 lira olacaktır eğer enflasyon %20 ise. Geçen sene 100 lira yatırdıysak nominal faiz %21 ise bu sene o para 121 lira olacak demektir. Bankadan 121 lira alacağız. Dikkatinizi çekerse 100 liralık mal 120 lira olmuş. 100 liralık param 121 lira olmuş. Aslında enflasyona göre %1 bir fark var. Ama biz enflasyondan arındırılmış şekilde bahsettiğimiz için ona nominal faiz diyoruz. %21 bizim için orada nominal faiz. Enflasyonla karşılaştırmıyoruz. Nominalin anlaşıldığını düşünüyorum. Peki basit bileşik faiz hangisini kullanacağız burada? Arkadaşlar bu durumda şuna dikkat edin. Faizin yıllık mı aylık mı olduğu söylenmemiş. Ama 3 yıllık faiz olmadığını eminiz. Yani 3 yıllık faiz verilmez. Aylık, günlük, yıllık olur genelde. Aksi verilmedikçe bunun yıllık olarak düşünülmesi lazım. Halbuki 3 yıl sonrayı soruyor. Eğer sorudaki vade faiz oranının vadesinden uzunsa 3 yıl, yani bileşik faiz olarak düşünün. Sorudaki vade 3 yıl. Vade demek süre demek. Faiz oranını yıllık, neden yıllık olduğunu biraz sonra açıklayacağım. Demek ki bileşik faiz kullanacağız. Eğer 6 ayı sorsaydı bu yıllık faiz olacağından basit faiz kullanabilirdik. Ama yıllık faiz olduğundan ve 3 yıl olduğundan bileşiği kullanıyoruz. Bu da aklımızda bir yerde yer etsin. Soruda aksi belirtilmedikçe diye vurguluyorum aynı zamanda. Ve de yine soruda aksi belirtilmedikçe her zaman faizler yıllık faiz kabul edilir. Burada %8'i yıllık kabul etmek zorundayız. Nominal faiz ne demek anladık. Bileşik faiz kullanacağımızı anladık ve bunun yıllık faiz olduğunu anladık. Artık her şey formülde yerine koymak. Burada arkadaşlar gelecekteki para eşittir ana para çarpı 1 artı faiz oranının dönem sayısı üssü kadar. Bu formülü ezberlememiz gerekiyor.
Lütfen bunu mutlaka aklınızda tutmaya çalışın. Burada gelecekteki paranın ne kadar olduğu söylenmiş soruda. 3 yıl sonunda şu kadar olacak denmiş. S'yi yerine koyacağız. P zaten ana para sorulan. İngilizce principal'dan geliyor bu formüller maalesef. Yabancı ülkelerden gelmiş haliyle kullanılıyor standart olsun diye. R rate, interest rate 0,08 faiz oranı. %8'i nasıl böyle yazıyorum? Yani bilenler biliyordur da bilmeyenler şaşırabilir. Onu söyleyeyim arkadaşlar. Ondalık sayıları okurken bunu nasıl okuyoruz? 0 tam %8. Burada ne yazıyor? %8. İşte o %8 buradaki %8. Eğer %25 olsaydı 0 tam %25. Burada da %25 yazardı. Çevirirken bu şekilde çevirin arkadaşlar. Bu önemli. Peki %100'ün üzerinde ise ne olacaktı? %115 diyecekti. %115 demek 1.15 demek. Yani 100'ü aşan rakamlar sol tarafa rakam olarak eklenecek. Sıfır olmayacak orası. Vadede 3 yıl. Formülde yerine koyduğumuzda arkadaşlar 6298,56 eşit P çarpı 1 artı 0,08'in küpü kadar ediyor. Küp burada dönemden geliyor. 3 yıl sonraki paradan bahsediyor. Şimdi bunları tabi hesap makinesinde yapmak gerekiyor. Yoksa 3 tane 1.08 arda arda çarpmak sıkıntı. Özellikle de sınav sırasında. Burada bize P'yi soruyor. Matematiksel anlamda bir denklem oluştuğuna göre P'yi yalnız bırakacağız. P'yi yalnız bırakmak için yanındaki şeyler çarpımsa bölüm olarak geçer. Bölümse çarpım olarak geçer. Toplamsa çıkarma olarak geçer. Çıkarmaysa toplama olarak geçer. Yani tam tersine göre geçer. Burada çarpım olduğu için şu rakam öbür tarafa bölü olarak geçiyor. Ve P'yi 5000 buluyoruz. Yani ana para 5000. Doğru yanıt Ceyhan. %10 yıllık nominal faizle vadeli mevduat hesabına 1000 lira para yatıran bir kişinin 3 sene sonunda mevduat hesabında toplam ne kadar parası olur? Yıllık faiz olduğunu bu soruda söylemiş. Nominalin ne olduğunu az önce öğretmiştik. Ama basit faiz mi kullanacak, bileşik faiz mi bilmiyoruz. Bir önceki soruda tüyoyu vermiştik. Eğer soruda bahsi geçen vade faizin vadesinden, vade demek süre demekti, uzunsa bileşik faiz kullanacak. Burada 3 sene demiş, burada yıllık demiş. Demek ki bileşik faiz kullanacağız. Gerisi kolay artık arkadaşlar. Bileşik faiz formülümüz neydi? Gelecekteki para eşittir ana para çarpı 1 artı faizin dönem üssü.
Değerleri yerine koyacağız. Değerler ne? S zaten sorulan. P ana para 1000 lira verilmiş. R %10, 0 tam %10 bakın. Dönemde 3 yıl. Rakamları yerine koyduğumuzda S eşit 1000 parantez içinde 1 artı 0,1'in küpü. Burada tabi matematiksel işlemlere dikkat etmemiz lazım. 1 ile 0 10'u önce toplayıp sonra küpünü almak lazım. Bu şekilde. İşlemleri tamamladığımızda arkadaşlar 1331 lira olduğunu görürüz. Doğru cevabımız E şıkkı. Bankadan dosya masrafsız ve vergiler dahil %6 nominal faiz oranı, aylık mevduat faizine uygulanan yıllık faiz oranı %6'dır, ile çekilen 6.000 lira kredinin 12 ay boyunca geri ödenmesinde aylık ödeme yaklaşık tam sayı ile ne olur? Arkadaşlar bu ünitedeki en zor soru diyebilirim. Böyle bir zor bir soru daha var ama en zor soru bence bu. Biraz burada açıklama ihtiyacı hissediyorum. Dikkat etmemiz gereken şeyler konusunda. Bir, bakın belli bir dönem boyunca sürekli ödeme var. Yani 6.000 lira çekiyor kişi ama her ay eşit taksitte ödüyor bunu. Dolayısıyla aslında sürekli borcunu azalttığı için her ay ödeyeceği faiz de değişiyor. Biz bu tür hesaplamalarda anüite diyoruz. Yani belli bir dönem ödemeli olan işlemlerde anüite formüllerini kullanacağız. Buradan onu yakalayın en azından. Ve faiz oranı %6 yıllık vermiş. Her ne kadar biraz karıştırdıysa da aylık mevduat hesabı, yıllık faiz oranı vesaire demiş ama %6 yıllık faiz oranı. Bunu da anlıyor olmamız lazım. Oysa bize gereken arkadaşlar aylık faiz oranı. Neden aylık faiz oranı? Çünkü her ay ödeme yaparaktan borcunu azaltıyor. Peki aylık faiz oranı kaçtır? Yıllık %6 olduğuna göre ve bir yılda 12 ay olduğuna göre 6 bölü 12 %0,5. %0,5'in de ondalıklı olarak ifadesi burada görüldüğü gibi arkadaşlar. %5 olsaydı 0,05 olacaktı. Ama %0,5 olunca aslında binde 5 oluyor. Bakın 0 tam binde 5 oluyor. Dönem sayısı formülde ihtiyacımız olacak. Her ay ödendiğinden ve bir yıl boyunca ödendiğinden, 12 ay boyunca ödendiğinden 12 oluyor. Formülümüz bu. Anüitenin bugünkü değeri eşittir. Yani bugün 6.000 lira vermişiz. Ve ödemeler 12 ay boyunca 0,005 oranında olacak. Formülde artık yerine koymak her şeyi. Formülde yerine koyduğumuzda Arkadaşlar biraz karışık işlemler, hesap makinesi gerekiyor. Her yiğidin harcı değil. 517 lira bulunuyor. Yani bu işlemler hakkında kısaca bilgi vereyim. Çözüm bu şekilde. Aslında soruyu çözmüş oluyoruz şu anda ama mesela şurada şaşırabilirsiniz. 1 artı 0,05'in eksi 12. üssü ne demek? Bu demek ki 1 ile 0,05'i önce bir topla. Topladık, 1,005 ediyor bakın. 1,005 ama üzeri eksi 12. Bu demek ki 1 bölü 1 bölü 1.005'in 12. üssü. Eksiği kaldırmış olduk 1 bölü yapınca. Bu tür hesaplamaları yaptıktan sonra doğru cevabın B olduğunu görüyoruz. Bir ülkedeki enflasyon oranı son 2 yılda sırasıyla %5 ve %7 olarak hesaplandığına göre dönem başında çavdarlı ekmeğin fiyatı 2 liradan 2 yılın sonunda yaklaşık olarak kaç liraya çıkmış olur? Burada düşünmemiz gereken basit faiz mi kullanacağız, birleşik faiz mi kullanacağız? Eğer iki enflasyon oranında 2 yıl aynı olsaydı birleşik faize gidebilirdik. Ama yıl değişmiş, oran değişmiş. Dolayısıyla burada arkadaşlar basit faiz kullanmamız gerekir. İlk yılı hesaplayalım. Formülümüz burada. Gelecek dönemki fiyatı, başlangıç fiyatı 2 lira olduğuna göre ve de %5 enflasyon olduğuna göre gelecekteki fiyatı 2.1 lira olacaktır. Püf noktamız şu ki arkadaşlar, ikinci yıla başladığımızda oradaki ana miktar 2 lira değil 2.1 lira olacak. Çünkü bir yılın sonunda ekmeğin fiyatı artık 2.1 lira oldu. İkinci yılın %7'sini de 2.1 lira üzerinden hesaplamamız lazım. Hesapları yaptığımızda 2,247 çıkıyor. Yaklaşık olarak da soruda da yaklaşık olarak sormuş. 2.25 bulunur. Yıllık nominal faiz %12 ise yıllık vadeli mevduata 100 lira yatırım yapan bir kişi kaç TL faiz geri elde eder diye sormuş bu sorumuz. Basit faiz mi, bileşik faiz mi kullanacağız? Formülümüz neydi arkadaşlar? Eğer soruda belirtilmemişse, eğer soruda bahsi geçen süre faizin süresinden uzunsa bileşik kullanacaktık. Bakıyoruz soruda yıllık vadeli mevduata yatırım yapmış. Yani bir yıl sonra parayı çekecek. Faiz de yıllık verilmiş. Sorudaki süre buradaki süreden uzun değil. O zaman basit faiz kullanılacak. Ve de bir başka dikkat çekeceğiniz nokta, adamın kaç lirası olur demiyor. Ya da kişinin ne kadar lirası olur demiyor. Kaç lira faiz elde eder diyor. Faiz formülümüz, basit faiz formülümüz ana para çarpı süre çarpı faiz oranıdır. Değerleri yerine koyduğumuzda cevabı 12 buluruz.
Her ayın sonunda aylık vadeli mevduat hesabına 100 lira yatıran bir öğrencinin yıl sonunda bankadaki toplam parası yaklaşık tam sayıyla ne kadar olur? Aylık mevduat faiz hesabına uygulanan yıllık nominal faiz oranı %6'dır diyor arkadaşlar. Bu soruyu çözerken neyi kullanacağımızı şu şekilde bulacağız. Bir kere daha önce de bahsetmiştik. Aylık ödemeler söz konusuysa ha biz öderiz ha bize ödenir, fark etmez. Bir ödeme söz konuysa anüite kullanacağız. Sadece aylık olarak düşünmeyin. 3 ayda bir olsaydı yine anüite kullanacaktık. Bize gelecekteki parayı soruyor. Anüitenin gelecek formülünü kullanacağız. Aylık ödeme tutarı belli, 100 lira. Peki faiz olarak neyi kullanacağız? %6'yı kullanacağız elbette ama ödemeler aylık olduğu için aylık faizi kullanmamız lazım. Burada %6 yıllık faiz. Bir yılda 12 ay olduğuna göre aylık faiz %0,5'tir. Formülümüz şu. Üniteye bakarsanız anüitenin gelecekteki değerinin formülü bu şekilde bulunuyor. Bunu aklımızda tutmamız gerekecek maalesef arkadaşlar. Ve hesap makinesi gerekecek tabii ki yine. Burada S paranın gelecekteki değeriydi. R aylık ödemelerdi. I faiz oranıydı. N de kaç ay boyunca ödeneceği, kaç dönem boyunca ödeneceği, aslında dönem farklı da olabilir. 12 ay boyunca ödeneceği için biz buraya 12 yazacağız. Faiz oranımız aylık faiz oranı olmalıydı. Yani şu döneme karşılık gelen faiz oranının yazılması gerektiğini sakın unutmayın arkadaşlar bu formülde. Döneme karşılık gelen faiz oranı. Dönem aylık olduğu için faiz oranı da aylık olmalı. Bu işlemleri yaptığımızda doğru cevabın A olduğunu görüyoruz. Bir ürünün birim satış fiyatının %40'ı birim kar ise ürünün birim maliyeti üzerinden bu kar yüzde kaç olur? Şimdi bakınca %40'mış zaten nasıldır vesaire kafa karıştırıcı şeyler var ama şöyle diyeyim. Yani ürünün fiyatını alıyor, bir satış fiyatını, bunun %40'lık kısmı kar diyor. %60 da maliyet demektir o zaman. Ben bu tür işlemlerde arkadaşlar kolaylık olsun diye direkt rakamı 100 lira kabul ederim. Satış fiyatı 100 liraysa %40'ı kar ise 40 lira kar vardır. Maliyeti de 100 eksi 40 eşit 60 liradır. Bize neyi soruyor? Ürünün birim maliyeti üzerinden bu kar kaçtır? Kar 40 lira. Maliyet de 60 lira. 40'ı 60'a böl. 0,666 diye gider. 0 tam %67'ye yuvarlayabiliriz onu. Doğru cevap bu durumda D oluyor. Bir ülkedeki enflasyon oranı reel faiz oranlarından yüksek ise aşağıdakilerden hangisi olur? Arkadaşlar affınıza sığınaraktan ben bu soruyu cevaplamayacağım. Cevaplarda reel büyüme negatif olur demiş. Bir kere matematikle ilgisini anlayamadım. Yani buraya niye konduğunu anlayamadım. Artı bir işlemle size gösteremiyorum. Artı reel faiz oranları ne demektir? Yani normal faiz oranlarının enflasyon çıkartılmış hali.
Reel büyümeye etkisi, büyüme ne demektir? Mal ve hizmetlerdeki artış demektir. Hani enflasyonla karşılaştırmalı artış. Yani bu sorunun yeri burası değil diye düşünüyorum. Dolayısıyla soru hakkında çok yorum da yapamıyorum. Affınıza sığınıyorum. Diğer soruya geçiyorum. Elimizde bir takım rakamlar vermiş ve bunların toplamının kaç olduğunu sormuş bu soruda arkadaşlar. Burada bizden anlamamızı istediği şey bunun bir geometrik dizi olduğu. Geometrik dizi ne demek? Onu kısaca tanımlayayım. Terimleri arasında belli bir katsayı ilişkisi olan demektir. Burada bakın 3 ilk terim, 9 ikinci terim, 27 üçüncü terim şeklinde gidiyor. Ta ki 3'ün üzeri 10 olana kadar. 3 üzeri 10 olana kadar. İlk terimle ikinci terim arasındaki ilişkiye bakarsanız bunun 3 katı olduğunu görürsünüz. Aynen ikinci ile üçüncü arasında olduğu gibi 3 katı. Bu bir geometrik dizi. Geometrik dizi olduğunu gördükten sonra aklınıza gelmesi gereken formül anüite konusundaki geometrik dizilerde dizinin toplamı formülü. Yani maalesef <clears throat> eğer sınavda çıkarsa böyle bir şeyi de ezbere biliyor olmamız lazım. Bu kadar çok ezber bana çok mantıklı gelmiyor aslında. Ama bu başka bir konu tabii. Şimdi biz dizimizi buradaki seriye göre ifade etmeye çalışalım. Dizimiz 3, 9, 27 diye 3 üzeri 10'a kadar gidiyordu. Bakın aslında ilk terim 3, ikinci terim yani 9, 3 çarpı 3 üzeri 1 şeklinde ifade edilebilir. Üçüncü terim 3 çarpı 3 üzeri 2 şeklinde giderekten son terimde 3 çarpı 3 üzeri 9, burada 10 demiş. Tabii ki 3'ü yanına çarpım olarak koyarsak 3 üzeri 1 ile 3 üzeri 9'un toplamı 3 üzeri 10'dur biliyorsunuz. Üstlerin toplamı şeklinde çarpımlar olur. Diziyi bu hale getirdik. Bu hale getirebilirsek o zaman bu formüle de oturtabiliriz demektir. Zaten S bulmamız gereken şey ilk terimin 3 olduğunu bulmuştuk. Burada K'nın yani çarpanın 3 olduğunu biliyoruz. Bakın K yerine koyduğumuz rakamlar şu dizide hep 3 ve n-1'in 9 olduğunu görüyoruz. O zaman n nedir? N-1 eşit 9 ise hangi sayıdan 1 çıkartırsak 9 kalır? 10. N'in de 10 olduğunu görüyoruz. Artık gerisi rakamları yerine koymak. Formülümüz buydu. A1 gördüğümüz yere ilk terimi, K gördüğümüz yere çarpanı, terimler arasındaki çarpan 3'tü, onu koyuyoruz. N-1 <clears throat> den bunun 10 olduğunu görüyoruz. Çünkü 3 üzeri 9 olduğunu koyuyoruz. Burası önemli. Belki de şaşıracağınız nokta burası olabilir. Rakamları yerine koyduğumuzda sonucun 88.572 ile E şıkkı olduğunu görebiliriz. %10 yıllık nominal faizle vadeli mevduat hesabına 100 lira para yatıran bir kişinin 2 sene sonunda mevduat hesabında toplam ne kadar parası olur?
Yine bir faiz sorusu. Ana paramızın 100 lira olduğunu görüyoruz sorudan. Faiz oranının yıllık olduğunu görüyoruz. Süre ne kadar arkadaşlar? 2 yıl. Ne demiştik? Eğer soruda sorulan süre faiz oranının vadesini geçiyorsa, yani faiz oranı ne kadar sürelik onu geçiyorsa birleşik faiz kullanacağız. Burada bakıyoruz 2 sene diyor. Faiz oranı da yıllık %10. Demek ki birleşik faiz olduğunu görmemiz lazım. Birleşik faiz olduğunu gördükten sonra gelecekteki değer eşittir ana para çarpı 1 artı R'nin dönem kadar üstü olduğu formülünü ezberlememiz gerekiyor. Bunu da değerleri yerine koyacağız arkadaşlar. S 2 yıl sonraki para, soruda sorulan bu. P ana para ve 100 lira. Faiz %10, 0 tam %10, 0,1. Ve dönemde 2 yıl, 2 yıl sonrasını soruyor. Rakamları yerine koyduğumuzda 100 çarpı 1 artı 0,1'in karesi, 1 ile 0,1'i toplarsak 1.1 eder. 1.1'in karesi de 1.21. 100 çarpı 1.21 eşittir 121 TL olarak çıkıyor. Doğru cevap E şıkkı. Arkadaşlar soruları burada bitirdik. Umarım anlaşılır olmuştur. Hatalarım olduysa affola. Kendinize iyi bakın.